Bir de o Resulullah'ın Miraç gecesindeki durum o çok farklı. Onu da Muhittin Arabi Hazretleri, Resulullah Hazretleri gibi insanlar seyr-i suluka girdikleri için onların da peygamberler gibi bir miracı olmuş. Ama aynısı değil. Fakat aynı yolda miraç peygamberlerin daha yüksek, onların orta. Yani onlar diye mesela nübüvvet dairesinde bir miraç, velilerin velayet dairesi. Ama çıkış yol yine aynı, alıcı farkı var. İşte ne oluyor bu sefer? Şimdi o atmosfere, o miraca büyük kebir şeyhler girmişler ve girmelerinden dolayı da Resulullah'ın o miraç alakalı hadiseler, gizli hadiseler onlara tam açılmış ve açılmasından dolayı da onlar ilhamen yazmışlar. Yani burada ilham aynı zamanda vahyin tercümanı olur. O halde burada peygamberleri en iyi bilen, Hakkı derecesine gelen o velayet kübra sahip o şeyh-i kebirler. İşte mesela Resulullah'ın manevi alemiyle Muhittin Arabi Hazretleri manevi alem. İşte Muhittin Arabi Hazretlerinin manevi alemi veya miracı Resulullah'ın miracının tercümanı oluyor. O zaman tercümanı olunca ancak o meşrepte olan insanlar ilhamen yazılan o yazıları okursa fayda verir. Ama diğerleri okursa zarar verir. Onlar binlerce müşahededen bir müşahedesini kitap haline getirmiş ve zaten onlar diyor ki biz bunu kendi isteğimizle yazmadık. Bir yere bağlıyız. Zaten kendi istek ve iradeyle yazılan bir eser birkaç kez okunur, atılır da okunmaz. Bunlar irade dışında ilhamen yazıldığı için ve ehli tasavvuf da olacak ve o meşrepte oldu mu artık o şuhudi tefsirler ona fayda verir. Onun için şeyhin 800 risaleleri esas Resulullah'ın velayetinin incelikleri ve sırlarıdır. Ancak o zata ve ona benzeyen zatlara Resulullah'ın o velayet sırları açılır ama bir şey olarak, tercüman olarak aynısı olmaz çünkü aynısı olursa peygamber olması lazım. Fakat onlara yeterli ve kafi geldi. Demek ki yani Resulullah'ın alemi, Miraç gibi, Muhittin Arabi Hazretleri'nin alemi, bu alem o aleme tercümanlık yap. Ama tercümanlık yapma sırasında o meşrepte olanlara söyler. Zaten onlar şey yap, yani kabul eder. Çünkü o meşrebin içerisine girdiği için o hakikat ona açılmış, şey yapılmış. Onun için yani bunlar açıkça söylenmez. Demek ki Miraç hadisesinde geçen hadiseler zahire göre söylenenler var. Onları herkes kabul etmek zorunda. Akıl dair. Bir de gizli sırlar var ki demek ki onlar yalnızca şeyhlere açmış ve onlar da yine yazmışlar. Emirle yazar. Fakat işte o şeye girmeyen onları da anlamaz. Yani hususi bir